Sen İstinye'de bekle beni, ben buradayım. İçimde köpek gibi havlayan yalnızlığım. Çünkü ben buradayım, karanlıktayım. Belki gelmem, gelemem, 5 dakika bekle git. Çünkü elimi kestim, beni kan tutuyor. Şarabım bütün ekşi, suyum soğuk. Yanımda olamadım mı seni daha bir çok seviyorum. Belki gelmem, gelemem, 5 dakika bekle git. Yüzünü ıslatmadan ağlayabilir misin? Yarı geceden sonra telefon ettin mi hiç? Karanlık adamlar hüviyetini sordun mu? Ben senin olmadığını arıyorum. Belki gelmem, gelemem, 5 dakika bekle git. Belki gelmem, gelemem, 5 dakika bekle git. Bana ait ne varsa hepsi seni korkutuyor. Sana ait ne varsa hiçbiri benim değil. Belki ölmek hakkımı kullanıyorum. Belki gelmem, gelemem, 5 dakika bekle git. Belki gelmem.